Merhaba arkadaşlar. Bugün size matkapla çalışan zımpara makinesi nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi öncelikle bu zımpara makinesini ben neyden yaptım? Uzaktan kumandalı arabanın tekerinden. Teker ve mili. Milini bu şekilde iki tane tutacak bir aparat ile tahtadan kendi yaptığım, şunlardan destek bükülme yapmasın diye. Bu şekilde bunları her birine deldim. Deldikten sonra içinden geçirdim tekerleği. Bu kısmına ve şu kısmına zımparayı yapıştırdım. Yapıştırdıktan sonra da ayağını yaptım. Şurada da şöyle göstereyim, küçük bir talaş çıkış yeri var. Talaş çıksın diye yaptım. Bura böyle bu şekilde biliyoruz. Hemen bir test edelim. Bu da matkabımız. Evet. Şu anda bakalım çalışıyor mu? Evet, çalışıyor. Hemen bir deneme gösterelim. Şuradan hemen bir sabit tuşunu alalım. Ve görüldüğü gibi gayet güzel bir zımparalama yapıyor. Bu değişik metallerle her türlü demirleri zımparalamanız mümkün. Sert maden hariç. Sert maden hariç H S S çeliğini bile zımparalayabiliyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarıma göz atmayı unutmayın.